<coughs> Şimdi çok çalıştım. <coughs> Biraz kendimi ödüllendireyim <coughs> ölmeden. <coughs> Bu polenler iyi değil ya. Neyse. Bak şimdi benim ödülüm nasıl? Uzun zamandır oynamıyordum. Uzun zamandır oynamıyordum. Dedim niye oynamıyorum? Çok çalıştım. Dedim bak burası da benim fakirhane. Burası da benim fakirhane. Ya. Aşağı yukarı en genci, en en genci dört beş yaşında, en yaşlısı düşüneyim bir otuz yaşında falan. Evet. Şimdiki şöyle yapalım. Ee, birazcık tozutmak, biraz böyle deşarj olmak için tabii ki eski arabalar, gerçekçi arabalar. Şimdi bir R beş alıp ya da bir V R C arabası alıp oynamak olabilirdi ama pek bana göre değil. Çünkü çok çok kolaylar ya. Hani sürmesi, durması, dönmesi o kadar kolay ki. Pek bana hitap etmiyor. Daha doğrusu hiç hitap etmiyor. Bu oyun da bilgisayarda aşağı yukarı pandemiden beri var. Pandemide çok oynamıştık bunu evde. Şimdi burada bir direksiyon setin falan yok. Göründüğü üzere. Ha, bol bol gerçek lastik var, araba var. Ama öyle bir direksiyon falan yok. Klavyede oynayacağız. Olsun, idare ederiz. Ee, hatırladığım kadarıyla ayarlarını bu arabanın ee, toprak için çok sert bir baz ayarla geliyor. Ya da benim karakterime uygun değil. Ben biraz daha toprağı, taşı, duvarı emen, kolay kolay uçup konabileceğim yumuşaklıkta bir araba seviyorum ve şanzıman oranı çok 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 kısa. Vites aralarında neredeyse hiç nefes bile alamıyor araba, yürüyemiyor bile gibi şeyler var. Fren mesela çok sert kapıyor, hemen ee, dört teker birden kayıyor gibi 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 diyerek böyle etapların başında tornavidayla ayar yapan abilerimiz var. Onlara ithafen şöyle bir ayar yapalım. Şimdi bu e, kamberdir, toe'dir vesairedir. Bunlar toprak için gayet iyi. Mesela ön toe tam düz. Ön kamber bir derece, eksi bir derece. Arka kamber eksi sıfır virgül yirmi beş. Arka toe Tam olarak toprak için ideal. Bunları kurcuklamaya gerek yok. Benim e, karakterime göre. Şimdi yani sürüş karakterime göre ve ben oynarken de biraz daha gerçekçi oynuyorum. Öyle hani oradan uç, burayı kes falan filan gerçekte olamayacak şeyleri oyunda da pek yapmıyorum. Hani çünkü e, bu oyunu oynayan arkadaşlar oyunda uçuyorlar, kaçıyorlar, çok iyi gidiyorlar. Ama gerçek yarış arabasına bindiklerinde muhtemelen bir etapta arabayı pert ediyorlar. Bol bol var onlarda. Bol bol var. E, çünkü oyun gibi oynamaya çalışıyorlar yarış arabasında. Ama oyunla gerçek hayat pek aynı değil. Yani oyunda yaptıklarınızı gerçek arabada, yarış arabasında yapmak pek mümkün değil. O yüzden ben biraz daha gerçekçi oynuyorum. O yüzden yavaş kalıyorum. E, o uçan kaçanlar gibi derece yapamıyorum oyunda. Ama gerçekte tabii e işte biraz sakalımız var diyerek şöyle frenlere geçelim. Fren ayarımız, e, fren basıncımız fazla. Nasıl fazla? Şu, onu şimdi iki doz kıstım. bin dokuz yüz Newton metreye getirdim. Ön arka ayarı güzel. Ortada olsaydı eğer frene bastığımızda tamamen dört tekerlek kayardı. Şu anda, e, daha önce ön tekerlek tutup daha da şiddetlendiğinde arka tarafa doğru biraz biraz gidecek. Ama esas tutan ön tekerleklerimiz, doğrusu da bu. Yoksa bu ortada ya da şuralarda olsa her virajda, her frende arkası yanımıza gelir. Bu çok vakit kaybettirir. Kimi zaman kaza yaptırır. Tabii kullanıcıya göre kimisi şov yapar, kimisi ters döner. Diferansiyel ayarımızda, ee, frende yüzde kırk sekiz, gazda yüzde kırk sekiz, ön yüklemesi de kırk Newton metre. Gayet güzel. Hatta birazcık bile rahatlatılabilir ama toprakta biraz vakit kaybettirir. Tek teker çok patinaj çeker, çok debelenir araba. Hızlanamaz. Bunun da şu anda bu kadar kilitli olmasının ne dezavantajı var? Gazda ve frende arkası arabanın fazla gezecektir ama hızlandıracaktır. Şu, şu da yavaşlatacaktır motor gücüyle. Yani buna göre kullandığınızda karakteri, karakteriniz buna uygunsa eğer gidersiniz. Ama arabanın arkasını çok zapt edemeyen bir karakteriniz varsa, e, yani öyle dört çeker, çok çeker arabalar gibi kolay araba sürüyorsanız bunu süremezsiniz. O yüzden bunları açarsınız ki tek teker patinaj çeksin, arkası daha kolay, e, kendini atmasın. Neyse. Vites oranlarında evet, oyun, e, oyunu yapan gerçekten ilginç bir ayar yapmış. Normalde şu, e, daha aşağıda. Bak şimdi ben bunu biraz daha longa doğru alıyorum. Yani biraz daha genel oranı bu Ainomarti'dir.
Final drive dedi. Ainomar direkt şanzımanın tüm dişlerine hükmeder. Bunu biraz daha uzattım. Yani otomatik olarak tüm vitesler tane tane uzadı. Atıyorum birde kırk yapıyorsa şimdi birde elli yapacak. ikide yetmiş yapıyorsa seksen yapacak. Yani bu tüm viteslere hükmeder. Onun haricinde bir zaten çok çok kısa. Biri şöyle bir tık, bunu kibar kibar yapalım şöyle. Biri bir tık uzattık. Çünkü birin çok kısa olması yani çok iyi değil. Birin bir anlamı kalmıyor bu defa ve araba kuvvetli. Yani iki yüz seksen beygir gibi bir güç var. Çok kuvvetli. Ve arkada inter. Bol bol patinaj çeker. Şimdi ikinci vites bir ile iki şu anda çok yaklaştı. O yüzden ikiyi de birazcık açtım. üç çok azıcık açtım ki ikiden üçe geçtiğinde artık arabanın torku ve gücü yetersiz kalacak. O yüzden onu çok az açtım. üçten dörde geçtiğinde iyice yetersiz kalacak. Çünkü turbo değil, yüksek bir torkumuz yok. Öyle üç yüz beş yüz beygir değil. Çok Newton metremiz de yok. Atmosferik bir motor. O yüzden dördü kısalttım. beşi iyice kısalttım. altıyı iyice iyice kısalttım ki genelde zaten videolardan takip ederseniz, yakalarsanız dört, beş, altı birbirine çok yakındır yarış arabalarında ama oyunu yapan herhalde bundan pek haberdar değil. Bunu öyle yapmamış. Ee, bu arada bu arabanın orijinalinde dog box var. Şu anda oyunda da muhtemelen dog box vardır. Evet. Amortisör kısmına geldik. Amortisör bunlar bir çukura girdiğinizde ne kadar hızlı ya da ne kadar yavaş emeceği ya da çukura ne kadar bir refleks karşı tepkime vereceği olayları. Bunlar da gerçekten çok sert. Hepsini iki doz yumuşattım ki bir yerden atladığımızda ya da bir tekerlek, e, taşa çarptığında, e, gibi şeylerde daha emici olsun. Yani yol tutuştan ziyade emici olsun ki araba kırılmadan ilerleyebilsin. Mantık bu. Mantık bu. Tabii oyun yine farklı bir mantıkta yürümüş. Yay kısmında da evet, arabamız arkada inter. Bunu düşünerek, e, bizim arkada daha fazla kontrole ihtiyacımız var. Önü iki doz yükselttim. E, ön yay yumuşaklığı iki doz yumuşattım. Öndeki anti-role toprakta hiç ihtiyacımız yok gibi bir şey. Onu biraz daha etkisiz hale getirdim. Arkayı, e, ön kadar yükseltmedim. Arkayı bir doz yükselttim ki ağırlık dengesi arkaya kaysın. Yani arka tekerleklerimiz daha iyi bassın. Yine arka yayımızı iyice yumuşattım. Arka antirolümüzü yine daha yumuşak yaptım. bir nokta altmış Newton metre. Çünkü topraktayız. Hani asfalt pist yarışı olsa antirol barlar evet viraja girdiğimizde dengeyi sağlamak için iyi ama toprakta ve genelde rally'de, e, antiroller bana göre, benim karakterime göre, şu an belki bunu dinleyen, izleyen, e, Colin McRae'nin amcaoğlu yarışçı arkadaşlarımız beni eleştirebilirler. Saygıyla açığım.
Ben böyleyim diyerek şimdilik başlıyorum. Bu arada bütün kontroller kapalı. Ne antrol, ee, ne anti-brake, ne A B S. Vites klavyeden ve debriyajdan değiştiriyorum. Gördüğünüz üzere buradan sağa sola dönüyorum. Debriyajsız vites dahi değişmiyor. A B S yok, direksiyon yardımı yok, gaz yardımı yok. Böyle seviyorum diyerek şimdi artık kaydı Windows'a verelim. Umarım kasmadan güzel bir kayıt yapar. Evet, kaydımız başladı. Hadi bakalım.
Evet. Rally böyle bir şey. En ufak bir dalgınlık, hata vesaire affetmez. Ezbere bilmediğim bir yol. Notlara da pek bakmayı sevmiyorum açıkçası. Ara sıra bakıyorum işte öyle. Araba da maşallahı var. Çok keyifli, çok zevkli. Bazı yerlerde hızlıydım. Bazı yerlerde ağır kaldım. Bazı virajları tutturamadım. Burada mesela böyle bir virajın olduğunu, e, gerçek yarışta çok kalın notlarla yazmak lazım. F F'ten önce ya da işte finişten önce şöyle güzel bir viraj var gibi. Uçarsın bak dikkat et gibi. Tabii onu söyleyen olmadığı için bir güzel uçtuk. Ee, ve Şu ana kadar geldiğim etapta hani ara ara arkası çok kaydı, taşlara çıktı vesaire oldu. Onlar bile gerçek yarış arabasında affetmez. Defalarca lastiği kopartmıştık, lastiği patlatmıştık. Defalarca. Yani bu işte oyunun cilveleri diyelim. Böyle bir yerden aşağıya indiğinizde de yarış kesinlikle tamamen biter. Ee, sizi buradan büyük bir çekici ya da böyle kırk ayak gibi bir şey yukarıya geri çıkartır. Kesinlikle kendiniz de çıkamazsınız. Çıktığınızda da araba kullanılacak vaziyette olmaz. Atıyorum yarışın birinci günü birinci etaptır. Daha yedi etap daha vardır. Sizin için yarış bitmiştir. Puan da alamazsınız. Emekleriniz de, paranız da, her şeyiniz boşa gider. Bir de yani uçmak, eee, gerçekten ya tamam uçulur, yoldan çıkılır vesaire ama hani yarışta kalacak şekilde olursa, mesela gerçek bir yarışta ben asla bu kadar risk alarak, eee, bu tempoda gitmiyorum. Hatta beni gerçek yarışta izleyen birçok arkadaşım, eşim, dostum bana hep şöyle şeyler söylemişti. Çok yavaş gözüküyorsun ama derece yapıyorsun. Nasıl oluyor? Yani her şey hızlı gitmek, böyle virajlarda sağa sola kaymak, açılmak, yanlamak değil. Emin olun daha az yanlamaya çalışsam ya da zaten ben yanlamaya çalışmıyorum. Sadece arabayı zapt etmeye çalışıyorum. Ee, daha büyük viteste gidip daha az arkasını sağa sola kaybetmeye çalışsam, daha düz bir çizgide gitsem, daha yavaş gitsem daha iyi bir zamanla gelebilirdim şu ana kadar diyerek yarış olayına da böyle bir el atmış oldum. Ha bu arada son olarak bana çok soran oluyor yıllardır. Özelden, YouTube'dan, mesajlardan vesaireden, hatta denk geldiğimizde yarışmak için ne gerekiyor? Ne yapmamız gerekiyor? İşte eğitimidir bilmem neyi falan. Arkadaşlar hiçbir şey gerekmiyor. Yani eğitim, o bu şu. Sadece paraya ihtiyacınız var. Maalesef böyle. Sanmayın ki o yarışanlar, eee, yüksek yeteneklerinden, çok iyi olduklarından bilmem neden dolayı asla değil. Asla değil. Samimice söylüyorum size bunu. Sadece parayla yarışan, yeteneği sıfır olan, ha belki trafikte çok iyi araba kullanıyordur, eyvallah, ama yarış konusuna, araba konusunda kabiliyeti, yeteneği, bilgisi sıfırın da altında olan insanlar imkanı olduğu için yarışabiliyorlar. Özetle, e, paranız varsa gidip bir araba alıp, bir araba kiralayıp, lisansı parayla alıp yarışabilirsiniz. Kimse size lisans alırken ne kadar iyi kullanıyorsun diye sormuyor bu sporda. Spor mu spor? Evet. Ee, pahalı bir spor. Para sporu. Tabii ki çalışana göre, emeğine göre, döktüğün tere göre, bilgine göre, arabana göre bir derecelerde, bir yerlerde gidiyorsun. Ama öyle yüzeysel bir yorum yapmış oldum. Özetle yarışmak için yeteneği değil, paraya ihtiyacınız var. Görüşmek üzere.